Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız sizlerle çok çok iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Elhamdülillah. Kanalıma hoş geldiniz için hoş geldiniz. İnşallah sizler de iyisinizdir. Bugün havuçlu patatesli güzel, pratik bir çorba yapacağız. Ee, şimdi havuçları rendeleyeceğim. Patates. Arkadaşlar iki patates, iki havuç rendeleyeceğim. Siz daha fazla veya daha az miktarını yapabilirsiniz. Çok sevdiğimiz için. Evet arkadaşlar, rendeliyorum. Havuçları, patatesleri, soğan da koyacağım. Sarımsak. Bunları güzelce bir kavuracağım ve yapacağız. Çok pratik bir çorba. Kış çorbalarından. Denemenizi, yapmanızı tavsiye ederim. Çok da lezzetli bir çorba oluyor. Hemen beş dakika çocuğumuz okuldan gelene kadar veya akşam yemeklerinin yanında misafirlerinize ve her zaman için davetlerde, Ramazan'da ve her zaman için yapabileceğiniz güzel bir çorba. Kışın özellikle çorba içmek hem daha sağlıklı ve hem daha da güzel. Şöyle rendeleyeceğim güzelce. Evet, patatesimizi de rendeliyoruz. İki tane orta boy patates, iki tane orta boy havuç. Dediğim gibi daha fazla eksik yapabilirsiniz. Ben orta miktarda yapıyorum. Çorba içmeyi çok sevdiğimiz için büyük tencere <laughs> yapıyorum genelde. Bazen küçük tencereye yapıyorum. Yıkadım, temizledim bunları. Rendeleyeceğim. Ondan sonra ocakta pişirmeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, çok daha sağlıklı yiyecekler, zeytinyağından her şey yapacağız. Nacizane güzel güzel yapmaya çalışıyoruz, yapıyoruz. Daha da iyi olacak. Biraz tabii ki hazırlık aşaması vakit alıyor ama uğraştığımızda da değecek sağlıklı çorbalardan birisi. Daha çok çeşitler yapacağız. Güzel güzel çorba çeşitlerimiz var. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok çok tariflerimiz olacak. Kışlık, yazlık, e, sebzelerden, çorba çeşitleri ve diğer bütün çeşitlerden yapacağız. Evet, bir tane de soğan rendeliyorum. Rendeleyince daha iyi oluyor. İsterseniz küçük küçük kıyıp robottan da çekebilirsiniz. Öneri olarak söylüyorum.
Rendeledikten sonra pişirirken görüşürüz. Arkadaşlar evet, rendeledik patatesimizi, havucumuzu, soğanımızı. Limon suyu döküyorum ilk önce ki limon veya yarım limon da koyabilirsiniz. Kararmasın. Kararmasın. Evet, yağımızı da koyacağız şimdi. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı veya ayçiçek yağı hangisi varsa ondan koyuyoruz. Güzel bir kavuracağız. Ondan sonra da gerisini yapacağız. Çok güzel, lezzetli bir kış çorbası oluyor. Ben miktarını dediğim gibi fazla yaptım. Siz daha az veya daha çok yapabilirsiniz. Şimdi böyleyken ben baharatlarını ve diğer malzemelerini de koyacağım bir taraftan kavrulurken. İçine isterseniz sarımsak rendeleyebilirsiniz. Ben genelde dövülmüş sarımsak ve sulandırılmış kullanıyorum. Şimdi suyundan koyacağım. Bir çorba kaşığı kadar aroma versin. Tuzunu, şekerini koyacağım. Baharatlarını. Tuz koyuyorum. Bir tatlı kaşığı. Şekerini koyuyorum. Bir tatlı kaşığı. Bulyon kullanıyorum. Seviyorum ben yemeklerde. Eğer şey yoksa onu koyacağım. Şöyle biraz kavurayım. Çok güzel oluyor aromalı. Un koyacağım. üç çorba kaşığı kadar. Sizinki daha azsa ona göre koyarsınız çorbanızın miktarını. Biraz kavurayım. Sütünü ve suyunu da koyarak çok güzel olacak. Biraz kavurayım. Bulyonu da koyacağım. Baharatlarını da koyacağım. Tavuk veya et suyu varsa koyabilirsiniz. Karabiber çok güzel yakışıyor. Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı da toz kırmızı biber. Birazcık aroma versin. Şey koyuyorum, sumak. Ve de bunları kavuruyorum. Şimdi Süt, bir bardak süt koyacağım. Hemen suyunu da koyacağım. Suyunu da çokça koyacağım. Taneli olacak arkadaşlar. Çok güzel çorba oluyor. Şimdiden yapanlara, deneyenlere afiyet olsun. Tam bir kış çorbası. Karıştırıyorum. Güzel olacak. Kaynayacak biraz da. Ondan sonra çok güzel bir çorbamız olacak. Arkadaşlar buraya iki kilo e, kadar su koydum. Gerekirse çok da koyu olursa biraz daha ilave edeceğim. Dediğim gibi tencerenizin büyüklüğüne küçüklüğüne göre miktarını azaltıp çoğaltabilirsiniz. Çok çok lezzetli bir çorba oluyor. E, piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar çorbamız oldu. Çok da güzel oldu. Yiyenlere, deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Misler gibi. Bu böyle biraz, e, ben dediğim gibi cıvık seviyorum. Suyunu siz biraz daha az koyabilirsiniz. Bu beklerken daha koyulacak. Tam kıvamında olmuş olur. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bildirim zilini açmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Bizlerle olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda, paylaşımlarda, yemeklerimizde beraber olmayı bekliyorum inşallah. Çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.